Merhaba arkadaşlar, İdriz Gaming hoş geldiniz. Bugün bir yarışmamız var, cezalı yarışma. Sorular soracağız. Sami ile Adem yanımda, Oyun Şehri kanalında Sami.
Merhaba.
Sorular soracağız.
Kanalım mı?
Cezası acı biber. Acı biber. Su, ondan sonra içeceğiz. Şimdi şakayı baş... Ay, şaka demişim ya.
Ya boğulursak su.
Ha, boğulursak, boğulursak, boğulursak.
Hep şaka diyor.
Şimdi geçeyim yerime ben.
Ben bilerek bu yapacağım. Su içeyim bari.
Evet, şimdi başlayalım. Dünyanın en iyi basketbol ligi hangisidir? A. N B A, B. Beko Basketbol Ligi. Adem kaldırdı.
N B A.
N B A.
İkiniz de bildiniz. Ben yiyorum.
Evet.
Ben yiyorum.
Biraz. Ha, ısır öyle.
Diyeyim Sami onu burnuna sokmuşlar. <laughs> İğrensin. Bir de yok, hepsini tamamen yiyecekti. Nerede?
Benim için su alacağım. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrardan geri geldik. İkinci sorumuza geçiyoruz. Bir dakika, bir de bir şey söyleyeyim. Ben bir tane yedim ya, bir daha yemiyorum. Artık bunlar yiyor. Öyle çünkü. Dünyanın en iyi futbol ligi. A. İngiltere Premier Lig, B. La Liga B V A. Evet.
La Liga.
Evet.
La Liga. <laughs>
İkiniz yanlış bildiniz.
Tamam, ben gidiyorum.
Aa, o kadarcık değil.
Sen de bu kadar yedin lan.
Ben şurasına götürdüm. Yok abicim, şuraya götüreceksin.
Ha, benimkisi bu.
Şurayı bak, şu kadar götüreceksin.
Yapma yavaş yavaş yiyeceğim ben.
Şu kadar. Şu kadar.
Hayır, bir ısırıkta bitireceksin abicim.
Bana ne lan?
Bir yarısını götürecek.
Tamam.
Lütfen götürür müsün?
Götürdüm.
Hadi götür direkt. Çok fena bir acısı var. Tamam Adem, yok o kadar yetiyor. Koyabilirsin.
Tamam, koyabiliriz.
Tamam.
Hı.
Köşelerini ısırıyor tabii acı gelmesin diye.
Bana ne?
Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü sorumuza geçiyoruz.
Bana hiç acı gelmedi
Su içelim.
Hayır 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 hayır.
çünkü diş...
İçmiyorsun.
Su içilmez, boğulursan içilirsin. Ben ben
Dünyanın en iyi, dünyanın en iyi YouTuber'ı. A. PewDiePie, B. Burak Oyunda.
Kişiye göre değişir ki bu.
Hayır. Bu belirlenmiş bir şey.
Kimin daha çok abonesi var?
Sami sen kaldırdın ilk, söyle.
Evet, kaldırdım.
ben kaldırmadım.
Kaldırdım.
Düşünün.
Evet.
Benden bu ama şey çalıyor.
Hmm. Hmm.
Düşün sen zaten.
Vallahi düşünüyorum.
Sokakta hatta konuşmuştuk. Sami kaldırdı.
PewDiePie.
Ademciğim.
PewDiePie diyecek. Çünkü benden şey yapıyor.
Evet Adem PewDiePie diyeceğim.
Hmm.
<laughs> Şu an var ya bak PewDiePie geçer.
Hmm. Hmm.
Hadi hadi Adem.
Hmm. Çok ani bir karar oldu arkadaşlar.
Sana yine pedofil.
Belki benim.
Evet onu dedim.
İkisi de doğru bildi. Yemiyoruz. Geçiyoruz böyle.
Evet ne güzel işte. <laughs> Sen söyle, ben senden duyacağım.
PlayStation üzerinde kaç kere çıkar?
Yine ben
A yedi, B altı.
Yedi.
Yedi.
İkiniz de doğru bildiniz.
Ben yine de yemeyeceğim.
Dünyanın en iyi Dünyanın, dünyanın en iyi takımı A. Real Madrid, B. Barcelona. Bu soru kişiye göre değişmiyor seçimde.
Sami. Ya bana ne?
Evet.
Barcelona.
Barcelona.
İkiniz de yanlış bildiniz. Lütfen. Lütfen. Bunun hepsini ağzına atacaksın.
Hadi lan kabuk var onda. Bana ne lan?
Tamam al yeni bir tane yarısını kır.
Al başka.
Şu kadarının yarısına gel. Hayır o kadar değil abicim.
Oh şurada tamam.
Atayım o zaman.
Dur ben şunu alacağım.
<laughs> Ya bu hep tombulları alıyor. Tombul zaten.
Tombul daha acı ama. Bu sorunun niyetine son, hepsini atıyoruz. Hepsini hepsini. Son soru çünkü.
Bana ne lan?
Bu son soru muydu? Dördüncü değil mi?
Bir, birkaç, on tane soru hazırlayacağız arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Yiyin bakalım. Hepsini değil hepsini değil yarısı. Adem atmadı. Adem öyle yok.
Bekle yavaş yavaş gidiyorum.
Direkt yarısını ısıtacaksın abicim.
Al.
Tamam lütfen bırakın yerine.
Çiğneme yut direkt.
Yerine bırakın.
<laughs>
Bırak yerine. Yerine bırak. Evet arkadaşlar diğer soruları hazırlayıp geliyoruz. Evet arkadaşlar tekrardan geldik. beş soru daha hazırladık, on oldu.
Ve de C şıkları geldi.
Manchester United'da oyn- oynayan Rooney hangi ayağı kullanır? A. Sağ, B. Sol, C. Hepsi. Her ikisi de. Parmak var. Evet.
Parmak kaldırdım elini. El kaldıracak.
Elinde kalkıyor ama.
Abi ne?
Bak.
Söyle.
Saçmalamayın. Söylüyor musun? Söylüyor musun?
Bekle.
Hmm.
Hmm.
A neydi? A, sağ, B, sol,
Sağ.
B sol.
C, her ikisi.
Bir tane tövbe.
Çabuk olun.
Cevap veriyorum A.
Sağ sen.
C. İki ayağında.
Sami kazanıyor. Adem yiyor.
Ben yiyorum.
Ya Adem bir tane. Ye.
Buradan yeni çıkar.
Aynen yeni çıkart aga.
Ya da
Bunlar büyük. Yok olmaz öyle.
bunlardan bir tane yarısını seçiyorsun.
Aynen.
Şunu yiyeceğim.
Yeni bunu al.
İyisin Adem'imiz.
Suyunu sıkarım bari.
Yarısını yiyorsun bak. Şu kadar gidiyor.
Hadi.
Ne kadar?
Bak.
Masaya sıkma be. Nasıl temizleyeceğiz bunu?
Aynen sıkma nasıl temizleyeceğim.
Acısını sil.
Silerim ben.
Hadi.
Aa, de.
Ya o kadar da değil.
Bir ısırık getireceksin.
Bana
Şurası.
Adem o ne, o ne bolluğun bak parmaklarını tuttuğun yere kadar.
Oha!
Aa ya.
Zaten biber bitiyor.
Hadi.
Buraya kadar.
Tamam, bırakabilirsin.
Isırmıyor ki bu.
İkinci soru. Ya yedinci soru yani. Süper Lig'de kaç takım vardır? A on dokuz, B on sekiz, C yirmi.
Bir dur dur bekle.
A on dokuz, B on sekiz, C yirmi.
Düşünmeden söyle. yirmide.
yirmi değil aga ben bak.
<laughs> Ben de bak. Ya benim hatırladığım lig Almanya Ligi.
Hadi çabuk olun.
Orada
Uzatmayalım.
Videoyu uzatma Sami. <coughs> Hadi söyle de ben de söyleyeyim.
yedi nokta beş altı saniye.
Evet.
Hmm. Söyle. Hep ben ilk söyleyeyim.
Kaldırsın birisi.
Az önce ben ilk söyledim.
Yok, birisi kaldırsın.
Yok ben, ben mi söyledim?
Hadi birisi lütfen.
Şıkları unuttum ki ben.
on dokuz.
on dokuz. Şey A. A şıkkı.
İkiniz de bildiniz arkadaşlar.
A B.
Dünyanın en iyi, ay
on dokuz değil A şıkkı.
sekizinci soru.
dünyadaki dü-, geçen seneki dünya şampiyonasını kim kazandı? A. Türkiye, B. A B D, C D Almanya.
C.
C.
Almanya, Almanya. İkiniz de doğru bildiniz. Dünyanın en hızlı arabası. A. Bugatti, B. Lamborghini Veneno, C. Şahin.
Şahin dermişim ama Bugatti'ye gönlüm gitti.
Şahin. Bugatti.
Bugatti mi diyorsunuz?
Bugatti.
Evet. Son sorumuz.
Çok iyi.
Bunu da tam yiyeceğiz.
Tam mı? Neden tam yiyoruz ya?
<clears throat> Aynen bunlar tam.
Ha, ikimiz bilersek sen tam yiyeceksin.
Bir dakika arkadaşlar. Tekrardan, tekrardan geldik arkadaşlar. Son sorumuz. Dünyanın en uzun adamı nerede yaşar? A. Türkiye, B. Amerika Birleşik Devletleri, C. Suriye. Evet.
Türkiye.
Bence de Türkiye.
İkiniz de doğru bildiniz.
Çünkü Gaziantep'liyim. Ne? Nereden?
Evet.
Nereden biliyor yani?
Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Daha çok böyle şeyler istiyorsanız aşağıdan like atmayı unutmayın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bye. Gibiydi bence bu yarışma.